İzmir'de de kuraklık gerekçesiyle 6 Ağustos'tan bu yana devam eden planlı su kesintilerine bakım onarım gerekçesiyle yapılan kesintiler eklendi. Son olarak şehrin iki büyük ilçesine 24 saat süreyle arıza gerekçesiyle su verilemedi. İzmirliler bitmek bilmeyen su kesintilerine tepkili.
İzmir'de gece saat 23'ten sabah saat 5'e kadar musluklardan su akmıyor. Ancak kesintiler bazı yerlerde bakım onarım gerekçesiyle gündüz de devam ediyor.
İzmir'de pek çok ilçede uygulanan 6 saatlik planlı su kesintilerinin yanı sıra böylesi arızalar ve kayıp kaçaklardan kaynaklı plansız su kesintileri de meydana geliyor.
Şehrin merkezindeki Konak ve Karabağlar ilçelerinde ana isale hattında meydana gelen arıza sebebiyle pazar günü su kesildi. İki ilçede 20 mahallede yaşayanlar son anda duyurulan 24 saatlik kesintiye hazırlıksız yakalandı.
İzmirliler her konudan mağdur. Yani bir bu konu değil. Şu anda görüyorsunuz metrolar bozuk, çalışmıyor. Yani CHP belediyesinden biz hiç memnun, hiç razı değiliz.
Uzmanlar bir kez daha İzmir'in su şebekesindeki kayıp kaçak oranına dikkat çekti. Kayıp kaçaklar önlenmediği sürece benzer kesintilerin artacağı uyarısında bulundu.
Suyumuzu her zaman için çok çok dikkatli kullanmak zorundayız. Kesintilerin devam edeceğine inanıyorum. Ciddi bir kayıp kaçak oranımız olduğu için özellikle geceleri yapılan 11 ile 5 arası yapılan bu kesintiler, bunlar devam edecektir.
Son haftalardaki yağışlar ve planlı su kesintilerine rağmen İzmir'de barajlarda su seviyesinde ciddi bir artış sağlanamadı. İZSU verilerine göre kentin içme suyu ihtiyacının büyük bölümünün karşılandığı Tahtalı Barajı'nda doluluk oranı %1'i bile bulmadı.